Bildiğimiz futbol artık yok. Bildiğimiz futbol bir gecede değiştirildi. Artık dünyanın en büyük kulüpleri Şampiyonlar Ligi'nde olmayacak. Artık Avrupa Süper Ligi var ve tüm detaylar Kısa Paslar tarafından incelikle anlatılıyor. 1956'dan 1992'ye kadar tüm Avrupa kulüplerinin şampiyonlarını bir araya getirip hepsine aynı mesafeden bakacak bir turnuva organize etmişti UEFA. Bahsi geçen yıldan itibaren sürekli bir arayış içine giren, önce formatı sonra logosundan kamera açılarına, grafiklerinden röportajlarına, başlama saatinden resmi müziğine kadar her şey değişen ve Şampiyonlar Ligi adını alan bu format günden güne büyüyor, yıllar yılı kara düzen şeklinde oynanan Şampiyon Kulüpler Kupası ile aradaki farkı izleyicinin gözüne sokuyordu. İnşa edilen bu marka değeri beraberinde kasaya giren para miktarını da arttırdığı için herkes adına cazibe merkezi haline gelmesi uzun sürmedi. Gözü açılan büyük kulüpler bu lige girmenin tek yolunun artık sadece ülke şampiyonluğu olmaması gerektiği konusunda birleşince takım sayısının arttırılması da uzun sürmedi. İlk 2 yıl 8 takımlı olan lig sonraki 3 sezon 16 takımlı oynandı. Bununla da yetinmeyen UEFA 1997'de 24'e, 1999'da 32'ye çıkartarak pastayı büyüttükçe büyüttü. Yıllar içinde büyükleri memnun etme amaçlı attıkları her adımda diğerlerini biraz daha küçülttüğünün farkında değildi UEFA. Ya da farkındaydı ama bunu yapmak zorunda bırakılmıştı. 1992'de kendi eliyle zengin ettiği kulüpler artık azla yetinmiyor, hep fazlasını istiyordu. Daha kolay katılım, daha fazla para, zayıflamış rakipler. Büyük liglere ne olursan ol yine gel diyen UEFA, orta ve küçük ölçekli takımları engebeli yollara sevk eden navigasyon vazifesi görüyordu. Peki bunda temel sebep neydi? Grup maçlarında zenginlerin aldığı 6-7 farklı skorlardan mutlu muydu yetkililer? Değildi aslında ama mecbur bırakılmıştı. Nasıl ki herhangi bir konuda size şantaj yapan birine ilk küçük isteklerinden itibaren tavır koymayıp her istediğinde evet dediğinizde onu şımarık birine dönüştürüyorsanız Şampiyonlar Ligi için de benzer bir durum söz konusuydu. 90'lı yılların sonlarından itibaren büyük kulüplerin Süper Lig kurarız tehdidine rest çekemeyen ve onlara istediği kolaylıkları sağlayan UEFA artık baskılara dayanamayıp en sonunda 2024-2025'te köklü bir organizasyon hazırlayacağını duyurmuştu. Ancak kasasını milyar euroların epeyce üstüne çıkaran kulüpler 3 sezon daha beklemek yerine her şeyi kökten değiştiren yeni bir lige hemen katılma kararı aldılar. Bunda pandemi nedeniyle azalmaya başlayan gelirlerin ve reddedilmeyecek boyutta paraların teklif edildiğini düşünebiliriz. Ancak karar alan 12 takıma ve açıkladıkları statüye baktığımızda burada tuhaflıklar söz konusu. Bir gece ansızın resmiyete kavuşan bu Avrupa Süper Ligi'ne futbolun Euro Ligi diyebiliriz.
Süper Lig'de 15 kurucu kulübün yanı sıra her sene değişmesi beklenen 5'te sürpriz kulüp yer alacak. 12'si belli olan ve 15'e tamamlanacak kurucu kulüplerin hangi 3 kulübün katılımıyla 15'e tamamlanacağı ise şu an için belirsiz. En güçlü adaylar Bayern Münih, Red Bull Leipzig ve Porto olsa da kimi kaynaklarda Portekiz ve Almanya Ligi takımlarının bu organizasyonun tamamen karşısında olduğunu söylüyor. Özetle 15 kurucu takım olacak, 5 takım da geçen seneki performanslara göre seçilen sürpriz takımlar olacak. İşte burada ciddi taraftarı ve haliyle ekonomik getirisi olan Türk takımlarının davet alması ve bu 5 takım arasında yer alması çok muhtemel. Ancak olaylı gecede Kulüpler Birliği'nin yeni lige karşı çıktığını ve UEFA'nın yanında aldığını açıklayan bir duyuru yaptığını da hatırlatalım. Turnuva formatı ise 10 takımlı 2 gruptan oluşturulacak. Grup maçlarının ardından 8 takım tur atlayarak yoluna devam edeceği ligde maçlar tıpkı Şampiyonlar Ligi gibi hafta arası deplasmanlı şekilde oynanacak ve öngörülene göre kulüpler kendi yerel liglerinde mücadele etmeye devam edecek. Ancak az önce bahsettiğimiz tuhaflıklar, bilinmezlikler ve kaos ortamı tam da burada devreye giriyor. Çünkü FIFA, UEFA, Avrupa Kulüpler Birliği, yerel federasyonlar, lig yönetimleri ve oyuncu birlikleri yaptıkları açıklamalarda bu organizasyona karşı çıktıklarını sert bir dille belirttiler. Avrupa Süper Ligi'ne katılan takımların yerel liglerinden ihraç edileceği, UEFA organizasyonlarına katılamayacağı ve hatta Avrupa Süper Ligi'ne katılan kulüp oyuncularının milli takım organizasyonlarında bile yer alamayacakları söylenenler arasında. Bu konuda Avrupa Süper Ligi'nin başkanı seçilen Florentino Perez'in duruşuysa aslında olayın ciddiyetini gözler önüne seriyor. Eğer bu turnuvaya katılan oyuncuların 2022 Dünya Kupası'na katılmasına izin verilmezse kendi Dünya Kupamızı yaratırız. Bu gelişmelerin üzerine kimi kaynaklar Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nin kalan maçlarının geçici olarak askıya alındığını söylerken kimileri de böyle bir gelişmenin gerçek olmadığını söylüyor. Avrupa Süper Ligi'nin kurucusu konumundaki 12 kulübün Avrupa Kulüpler Birliği'nden ayrıldığını ve birliğin başkanı olan Andre Agnelli'nin de görevinden istifa ederek yeni kurulan ligde Perez'in yardımcılığını yapacağını belirtelim. İşin finansal boyutuna gelecek olursak proje Amerikan bankacılık devi JP Morgan tarafından finanse ediliyor. New York Times'ın haberine göre kulüplere bu ligde yer alma teklifi kabul etmeleri için 400 milyon euroluk ödemeler yapıldı. Ligin resmi web sitesinde yapılan açıklamada ise dayanışma ödemelerinin kurucuların belirlediği ilk taahhüt döneminde 10 milyar euroyu aşması bekleniyor. Ligin dizayn edildiği ilk dönemlerde ele geçirilen belgelerde ise yayın ve sponsorluk gelirlerinin dağılımında Real Madrid'in %18, Barcelona'nın %17 ve Manchester United'ın da %12 ile en büyük paylara sahip olduğu yazıyordu. Öte yandan özellikle Premier Lig'in bünyesinde bulundurduğu Big Six takımlarının yeni kurulan ligde mücadele etmek istemesine nasıl tepki vereceği merak konusu. Şayet tek başına dünya futbol ekonomisinin %30'unu oluşturan Premier Lig'in bünyesinde bulundurduğu ve gelirlerin neredeyse tamamını elde etmesini sağlayan bu 6 büyük kulübü ligden ihraç etmesi söylediklerinin aksine pek de gerçekçi gelmiyor.
Öyle ki İngiltere Başbakanı Boris Johnson bu yeni ligin futbolu bitirebileceğini söyleyen bir tweet bile attı. Gelirleri azalan ve eski havasından uzaklaşan La Liga'yı bir nebze olsun anlayabiliriz ama yavaş yavaş eski günlerine dönüyor denilen Serie A takımlarının bu işte yer alması da yine tuhaf. Tuhaf olan başka bir nokta ise Paris Saint-Germain'in bu teklifi kabul etmemesi. Liginde rekabet anlamında en çok mağdur olan, sürekli şampiyon oldukları için yeni arayış içine girmesi beklenen ve sadece para odaklı yönetilen Paris Saint-Germain'in organizasyon dışında kalmak isteme sebebi kafaları kurcalıyor. Gelinen noktadaysa iki seçenek var. Ya kulüpler gerçekten tüm yatırımlara rağmen bu ligde mücadele edecek ve dünya futbolu yeni bir döneme merhaba diyecek ya da UEFA kulüplerin restine onlara istediğini vererek karşılık verecek. Ancak ne olursa olsun futbol artık bildiğimiz futbol olmayacak. En özetle hikaye şöyle. Avrupa'nın büyük takımları yahu bu Şampiyonlar Ligi bizim sayemizde izleniyor. Biz neden diğer takımlarla aynı parayı alıyoruz, aynı şartlarda yarışıyoruz? Artık biz kendi ligimizi kuracağız ve her kuruşun gelirlerini kendi içimizde paylaşacağız. UEFA artık bizim üzerimizden para kazanmasın dedi. Ancak bu kararla birlikte belki de orta ölçek takımların büyük takımlara kafa tutmasının verdiği heyecanı da kaybetti. Konsol oyunlarında pek çoğumuzun yaptığı Avrupa Süper Ligi fikri ilk bakışta insanı heyecanlandırıyor. Temelde heyecan verici gibi dursa da kazın ayağı öyle değil. Her akşam ziyafet verilen restoranlarda sofraya otursanız bir yerden sonra salaş yerlerde keyifli keyifli yemek yemeyi özlersiniz. De bu Avrupa Ligi fikri de biraz ona benziyor. Peki sizler bu lig hakkında neler düşünüyorsunuz? Evet veya hayır, sizce bu lig kurulmalı mı? Sizce Türk takımları 5 takımın içine dahil olup yeni lige katılmalı mı? 7/24 tüm gelişmeleri öğrenmek için Kısa Paslar Instagram'a gelebilirsiniz. Yorumlarınızı yazmayı ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Burası Kısa Paslar, hoşça kalın.